Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, Fuarın Medyası ekibi olarak İ F M'de düzenlenen İstanbul Mobilya Fuarı'nda LUXEV Mobilya firma yetkililerinden Yusuf Ömer Gündüz'le birlikteyiz. Yusuf Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Estağfurullah.
Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. LUXEV Mobilya olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
LUXEV Mobilya iki bin iki yılında e, İnegöl'de üretimine başladı.
Hı hı.
Başladığı günden bu yana da e, birçok firmayla, birçok kurumsal firmayla da hala çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Şu anda Hamza Bey O S B bölgesinde e, on altı bin kapalı alan, yirmi dört bin açık alanda olmak üzere kendi fabrikamızda üretim yapıyoruz.
Süper.
Hem yurt içinde hem yurt dışında bir sürü, e, birçok bayimiz var. Bu bayilerimizle beraber çalışma hayatımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Ee, bir de işin içine mobilya imalatı girince, e, daha da zor hale geliyor. Tabii çok tasarımlar çıktı.
Evet.
Ee, seri üretimleri biraz zor oluyor. Ee, bu işin incelikleri nelerdir? Sizin bu başarınızın sırrı biraz da aslında bu mu?
Bizim genel olarak kurumsal bakışımız şudur aslında. Başarının sırrı müşteri ilişkilerine dayanıyor.
Hı hı.
Özellikle ürün kalitesi ve daha sonrasında ürüne vermiş olduğunuz gerekli durumlarda verdiğiniz satış sonrası hizmetler bizim için ana unsurlardan bir tanesi.
Hı hı.
Ürünlerimiz, e, sevkiyata gitmeden önce en az ikişer kere kontrol edilir.
Evet.
Biz İnegöl'de barkodlama sistemini ilk kullanan firmalardan bir tanesiyiz. Aşağı yukarı on altı yıldır biz, e, sistem üzerine, yani üretim sistemleri, sevkiyat sistemleri üzerine yatırım yapan firmalardan, hatta ilk firmayız diyebilirim bu konuda.
Süper.
Bizdeki bütün ürünlerimiz girdiği andan itibaren barkodlanıp sevkiyat süresine, sevkiyat yapılana kadar barkodla takip edilip en son yine otomasyon sistemlerle ürün çıkışı yapılır ve ürünler nakliyecilerimize ya da müşterilerimize teslim edilir. Bu süreç zarfında ürünlerimiz hem, e, ikişer kere kalite kontrolden geçer, hem üretim hattı içerisindeki yine tekrar kontrol yapılır ve sağlıklı bir şekilde güzel bir ambalajla, uluslararası firmaların yine standartlarında olan ambalaj kriterlerinde ambalajlanıp nihayet olarak ürünlerimizi müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı.
Bu da bizim E, kalite manasında e, en çok dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi.
Aslında e, diğer firmalardan ayıran özellik de ve başarının sırrı da aslında bu olması gerek. Çünkü e, kontrol merkezi tamamen sizlerde e, somut bir şekilde, yani yazılımsal olarak zaten herhangi bir test aşamasından geçiyor. Kontrolleriniz yapılıyor. Daha sonrasında ihracatınız oluyor.
Aynen öyle.
E, başarılarınıza devamını diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii ki başarı demişken başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet.
E, toplam kaç kişilik bir ekibiniz var?
Bizim şu anda ekibimiz pazarlama, üretim e, ve teknik ekip dahil toplam yüz elli kişiden fazlayız.
Hı hı.
Ve bizim e, üretim ekibinin dışındaki Ar Ge, Ürge, kalite kontrol ekiplerimizde biz sadece mühendis çalıştırıyoruz.
Hı hı.
Ekibimizin yüzde doksanı, yüzde doksan ikisi hatta e, mühendislerden oluşuyor.
Hı hı. Aslında gerçekten ciddi bir istihdam da sağlıyorsunuz şirket olarak.
Bunlar, evet, evet.
E peki faaliyet alanlarınız nelerdir? Yani e, müşterilerimiz nerelerde kullanabilir bu tasarım ürünlerinizi?
Bizim ürettiğimiz ürünler aslında her kesime ve her bir odaya hitap ediyor.
Hı hı.
Bizim ürünlerimizin en büyük özelliği sadece bizle alakalı değil, mobilya sektörünün genel olarak en büyük özelliği ürettiğimiz ürünlerin bir nihai estetik kaygısı taşıyor olmalarıdır aslında.
Hı hı.
Onun için de e, biz özellikle tasarım manasında buna çok fazla dikkat ediyoruz ve şunu ön plana çıkarmaya çalışıyoruz. Öncelikle biraz bundan bahsedeyim, biraz konunun dışında konuştum ama önce şundan bahsedeyim.
Yok, sorun değil.
Biz yaptığımız ürünlerin tasarımının nihayetinde bir de aynı zamanda fonksiyonelliğini de gerçekten dikkat etmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, fonksiyonellik ve tasarımla beraber birleştiği zaman aslında güzel bir ürün ortaya çıkmış oluyor. Ve bu ürünlerimizi müşterilerimiz yatak odasından, yemek odasında, T V, yani yaşam alanlarında, bütün her türlü yaşam alanlarında kullanabiliyorlar. Ürün gamı olarak da bizde hem yumuşak grup dediğimiz normal salon takımları, bunun yanında köşe takımları da var ve bunun on, ve panel grubu dediğimiz yatak odası, yemek odası, T V üniteleri yine bünyemizde var.
Hı hı. Hı hı.
Onların üretimini de yapıyoruz.
Süper. Proje bazlı da tabii ki de çalışmalarınız var. Çünkü röportaj öncesinde de büyük firmalarla da hani proje bazlı çalıştığınızı çok iyi biliyorum.
Aynı zamanda evet evet yakın dönemde hatta Katar'da yine bir Katar Şeyh'inin e, yaptığı bir misafirhanenin projesini yaptık geldik.
E, oteller olsun. Süper.
E, geçmiş dönemde yine e, Katar'da yine Zigzag Tower ve Qatar Airways gibi büyük firmalarla da proje bazlı çalışmalarımız oldu. Genel manada projelerde villalar, oteller, üç ve dört yıldızlı olacak şekilde villalar, oteller, e, hastane projeleri gibi projelerde yapıyoruz.
Hı hı. Süper. Talep doğrultusunda e, bu istihdamı zaten sizler sağlıyorsunuz.
Evet.
Peki e, LUXEV Mobilya lokasyon olarak nerededir ve nerelere hizmet etmektedir?
LUXEV Mobilya İnegöl'de, yani Bursa İnegöl'de Hamza Bey Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapıyoruz. Biz oradayız. Gelen herkesi bekleriz ve biz e, şu anda yurt dışında aşağı yukarı yirmi tane ülkede ihracatımız var.
E, tüm ülkelere, tüm ülkelere ihracatınız var mı? Güzel.
yirmi şu anda genişlemeye de devam ediyor. Yine aynı şekilde fuarlar vesilesiyle ve yaptığımız yurt dışı saatleri vesilesiyle de bu noktaları ülke sayısını arttırmaya çalışıyoruz.
Süper. Peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
İnternet sitemiz w w w nokta lüksev nokta com nokta t r.
Hı hı.
Aynı zamanda bizi YouTube'dan lüksev nokta t v olarak YouTube kanalımızdan ulaşabilirler.
Hı hı.
Instagram hesabımız lüksev nokta furniture. Aynı zamanda LinkedIn'de yine aynı şekilde, Facebook'ta da aynı şekilde bize ulaşabilirler.
Süper. Ee, buradan da zaten ürün detaylarını da görebilirler. Ekranlarda gördükleri sosyal medya hesaplarınızdan.
Kesinlikle.
Ee, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ederim. Biz de öyle umuyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, şimdi de LUXEV Mobilya firma yetkililerinden Fatih Arik'le birlikteyiz. Fatih Bey merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Öncelikle hayırlı fuarlarınız olsun diyelim.
Sağ olun.
E, yıllardır bu sektörde hizmet sağlıyorsunuz.
Evet.
E, mobilya sektörünün yurt içinde ve yurt dışında gelmiş olduğu ekonomik durum sizlere göre nedir? Biraz bahseder misiniz?
Tabii ki şöyle, e, gelmiş olduğumuz noktada insanların alışveriş kültüründe ciddi bir değişiklik oldu.
Evet.
Özellikle bu büyük şehirlerden başlayarak devam ediyor. İnsanlar önceleri mobilyalarını mobilya mağazalarına gidip alışveriş yaparken şu an konjonktörde mobilya A V M'ler, internet siteleri devreye girdi.
Evet.
Ve bunlar insanların mobilya alışkanlıklarını değil, alışveriş alışkanlıklarını değiştirdi. Şöyle ki mesela büyük şehirlerde bizimle çalışan bayi arkadaşlarımızın sattıkları ürün grupları daha ekonomik, daha e, spesiyel olurken Anadolu, yani metropollerin dışındaki Anadolu şehirlerinde ise tam aksine daha e, kalite standartları yüksek, daha ekskluzif ürünlere dönüştü. Hatta bu yaptığımız ihracatlarda e, dünya standartlarında da aynı hale geldi. Yani bir İtalya'ya gönderdiğimiz ürün grubunun e, niteliği ve niceliğini zayıflığıyla bir işte yeni gelişmekteki olan bir ülkeye gönderdiğimiz ürünün niteliği ve niceliğinin çok daha yüksek olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani bu da şu demek oluyor.
Evet.
Aslında e, bunu tetikleyen şeyler de var. Ana sebebi şu. Anadolu'da, yani metropollerin dışındaki şehirlerde insanlar hala iyi ürünü, kaliteli ürünü, nezih ürünü beğenirken Modern ve gelişmiş olan metropollerde insanlar daha uygun, daha ucuz şeyleri tercih ediyor. Çünkü onlar daha çabuk değiştirmeyi, daha pratik kullanmayı tercih ediyorlar.
Evet.
Bunun için de mobilyacılığın biraz daha günümüzde rengi ve şekli değişti. Yani önceleri mağazalara gidip ürün seçen e, müşterilerimiz bugün artık internet sayfalarından beğendiği ürünleri alıp kendi evlerinde montajını da kendisi yaparak kurulma, kurma yönüne gidiyorlar.
Evet. Evet. Gelişen teknolojiyle aslında e, biraz da biz de ayak uyduruyoruz.
Evet.
E, sizler de tabii ki de yıllardır bu sektörde olduğunuz için e, şimdi ben de sizlerden duyuyorum ama çok doğru bir tespit. Aslında herkesin bildiği bir şey ama e, fark etmediğimiz aslında.
Evet ya şöyle ki mesela bir de Anadolu'da şimdi mesela İstanbul'un yaş ortalamasına baktığımızda evlilik yaş ortalamasına bayanlarda yirmi beş ila otuz beş yaş arası, erkeklerde otuz ila kırk yaş ortalamasına doğru ilerlemekte.
Hı hı.
E şimdi Anadolu'ya baktım, yani metropollerin dışındaki il ve ilçelerimize baktığımızda hala bu yaş ortalaması yirmi ila yirmi beş, işte erkeklerde yirmi beş ila otuz arasında geçiyor.
Evet.
Bu da demek oluyor ki hala Anadolu'daki şehirlerimizde ve ilçelerimizde, kasabalarımızda insanların evlilik ve tüketim ortalaması çok daha aşağılarda ve çok daha ciddi ticaret var.
Evet.
Bunun aynısı, tekrar ediyorum, yine dünyanın birçok ülkesinde de aynı şekilde devam ediyor. Yani genç nüfusun olduğu yerler daha hareketli, yaşlı nüfusun olduğu yerlerde ticaretin daha az olduğunu görüyoruz.
Ama sizin gibi vizyonu yüksek firmalar bence biraz daha sektörün yönünü, hani sektörün yönünü değiştirebiliyor. Yani sizin gibi düşünen, sizin gibi hani tamamen bu şekilde teknolojiyle ilerleyen firmalar biraz daha sektöre yön veriyor diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Bu kendi düşüncem tamamen. E, siz de takdir edersiniz ki e, her firma aynı değil.
Evet.
E, her firmanın düşüncesi de aynı değil. E, tamamen burada sizler e, biraz daha geleceğe dair vizyonunuz hep yüksek bir şekilde son teknoloji ürünleri tercih ederek biraz daha kaliteden yanasınız aslında.
Evet. Ya aslında burada şöyle, mobilyacılığın şu şekilde bir sıkıntısı da var. Onu da bahsetmemizde fayda var. Mobilya aslında çok teknolojik bir ürün değil. Yani mobilyada teknoloji arttıkça fiyat aşağı, yani endüstriyel tasarımlar ve endüstriyel üretim oldukça fiyat aşağıya doğru düşmekte.
Tabii. Hı hı.
Üründe el işçiliği ve katma değeri arttıkça fiyat yukarıya doğru ilerlemekte. Yani bu da demek oluyor ki aslında internet sitelerinden veya işte e, onun benzeri şekilde yapılan alışverişlerdeki ürün grupları bir hayli kalite standartı düşük olan ürünler. Yani aslında biraz daha e, handmade dediğimiz, yani el işçiliği dediğimiz ürün grupları çok daha fazla kaliteli, çok daha pahalı oluyor.
Evet. Hı hı.
Onun için hani e, internetten alışveriş yapan tüketicilerimize şunu iyi biliyoruz.
Hı hı.
Yani almış oldukları ürün grupları ekseriyetli fiyat fiyatları ve ürün gruplarının genel manada düşük, veya alt nitelikteki o ürünler olduğunu görüyoruz. Çünkü eğer tüketici belirli bir standartın üzerinde bir ürün alacaksa, yani bizim Türk halkı olarak alışkanlığımızdır. Ellemek ve dokunmak, okşamak isteriz bunu.
Evet, doğru. Evet.
Yani evet, ben gerçekten bu kadar para veriyorsam kumaşına dokunmam, hissetmem, e, bunun üzerinde oturup rahatlığına bakmam gerekiyor demektir.
E, tabii.
Bunu da internet ortamında yapmanız mümkün değil. Yani onun için eğer tüketici belirli bir meblağın üzerinde ürün alacaksa bunu kesinlikle nezih, e, gösterişli güzel mağazalardan yapıyor.
Evet, evet, artık öyle oldu. Önem vermesi gerekiyor. E, ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, şimdiden diğer programda görüşmek üzere diyelim.
İnşallah kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.